Oraya bakabilirsin ama drone'la. Ben oraya drone'luyorum.
Ben oraya bomba attım ya.
Senin baktığın... Bakayım adam var mı? Adam yok gibi bu arada burada adam. Bomba attığın yere girebilirsin yani.
You have dropped the defuser.
Aa, salak şey kapkan öldü. Oraya girilebilir.
Ne?
Outdoor nerede lan adam?
The defuser is
Çok iyi.
Onu da aldım.
2-2.
Onu da aldım.
Harikası.
Op 4 last
Onu da aldım.
Lan ne yaptın oğlum?
operator standing.
Katliam.
Bomb has been located.
Onu da aldım.
Oğlum
<laughs>
Op 4 eliminated.
hepsini mi aldın sen?
Sanırsam evet.
Hepsini mi öldü? Oğlum kaydetsene son 5 dakikayı. Kaydet onu. Oğlum bunlar nereden geliyor lan? Ha hepsi burada lan. Lan hepsi kapının önünde. İhsan. Senin yanındaki sağındaki kapının önünde hepsi.
Evet, orada biri öldü zaten.
Deimos beni targetlıyor bu arada. Ben kaçıyorum. Deimos aşağıda. Of, HS attım adama. Deimos beni targetlaya dursun. Aa tamam. Mute jammer'ına girince. Neredeler? Lan lan yardım et yardım et.
Last operator standing.
<laughs> Oğlum ya şey. Kameralara bakıyorum da. Zor biraz.
One Op 4 remaining. Last operator standing.
Bir tane Rook var bu arada, onu alabilirsin. Senin şeyin kalmadıysa. Ama boş ver ya şimdi.
Sonuncusunun AFK olma ihtimali var mı?
Bence yok. Aa gerçi var lan. Neyse bekle, 15 saniye var.
15 seconds left.
Gelmesi lazım.
10 seconds left. 10 seconds.
AFK herhalde ya.
5 seconds left.
Op 4 has deployed a defuser.
Aa, kuruyor kuruyor.
You need to destroy it.
Solda. Sağa geçti kanka.
Sağ derken A mı?
Dur. Helal be sen. Dur, şey koymuş olabilir, dikkat et. Claymore'a dikkat et.
Nerede lan bu?
Defuser
Ne?
Ha.
located.
Ha.
Disable it.
La helal sana oğlum ya.
Yeah.
<laughs> 11'e 0 gitti ya.
<laughs> 1v4 aldım ya az önce.
Vallahi 1 v Oğlum bu eli de al lan.
Defuser has been destroyed. Mission successful.
Şey, son 3 dakikayı kaydet.
Bu el uzundu, evet, dur.
3 dakikayı kaydet. Oğlum manyak mısın lan, 11-0 ne? <laughs>